Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Arkadaşlar e, ben oyunun en güzel tırını bir türlü seçemedim. E, sizin de yorumlarınıza bakıyorum. Hangi tırın güzel olduğuna dair birkaç yorum yazan arkadaşlarımız olmuş. Gördüm. E, birkaç arkadaş Mercedes güzel demiş, birkaç arkadaş e, F-Max güzel demiş falan demiş filan demiş ama ve lakin e, tabii şu ana kadar denediğim tırları zaten gördünüz. Benim gönlüm hala F-Max'ten yana. F-Max benim gözümde gayet güzel bir tır. Bu arada ee, bir tane daha tır aldım ben. Keşke onu da gösterebilseydim ama ucuza denk getirdim. İkinci el piyasasından yine. Baktım otuz saniyesi var. Dedim kaçırmadan bunu alayım en azından e, videosunu çekeyim. Ve ben bir tane Scania aldım arkadaşlar. Şimdi Scania ile oynayacağız. Geçen videoda R dört yüz yirmi, R dört yüz yirmi neyse. Aklıma bir türlü gelmedi. G dört yüz yirmi diyesim geldi sürekli, sürekli. Şimdi e, bununla oynayacağım arkadaşlar. Bir saniye, şu amcanınki Volvo olsun. Benimki, benimki F-Max olmayacak yalnız. Ee, bir saniye, ben şu amcayı bir işe göndereyim mi ya? Şuradan bir tane teklif alayım. Benim yoksa kafa gider. Dayı ben seni bir işe yollayayım. Diğer işçilerim komple işte çünkü. Ee, şöyle süresi hemen bitmek üzere olan bir teklif. Hemen bitmek üzere olan bir şey. Bitmek üzere olan bir şey. yirmi saniye. Lan yirmi saniye de bekleyelim yani, olacak sanki. Aa, sen helikopter taşı dayı. Bir vereyim, yanlışlıkla şeyi almayın. Ee, diğer tırlardan almayın. Bu arada param zaten sürekli artıyor. Bir sürü işçim, işçim oldu. Hepsi işe gidiyor. Hemen ben şunu e, yanlış tırı vermeyeyim. Volvo'yu vereyim. Hemen şunu bir göndereyim abi. Hızlı bir şekilde. Bütün işçilerim işte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane işçim var. Bu da e, tabii ben çalışmıyorken veriyorum ona. Bugün Scania ile şöyle büyük taşıyacağım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Hep birlikte görelim abi. Bugün gece oynayacağım arkadaşlar. Bir de geceyi göstereyim. Merak eden arkadaşlar illaki vardır. Buna şöyle yapıp tekrar oyna dediğimde oynuyormuş. Arkadaşım birisi yazmış. O kadar uğraşmana gerek yok abi. Aynı şekilde çarpıya bas, bir kere tıkla, geri açılır demiş. Ben onu bilmiyordum. Teşekkür ediyorum bu arada yazan arkadaşa. İsmini hatırlayamadım. Evet, Gümüşhane'den Siirt'e dört yüz kırk kilometre bir tane iş makinesi taşıyacağız.
Şimdi şöyle ışıklarımızı ben bir açayım. Şöyle hafiften bir de camımızı açalım arkadaşlar. Tırımızı çalıştıralım abi. Şu konsolumuzu kapatalım. Ee, şöyle dışarıdan bir bakalım. Scania güzel, fena değil. Bir, bir işe gittim ben. Bir kere kullandım, baktım, bir merak ettim nasıl diye. O arada da gece vaktiydi, şey yapamadım, videoda çekemedim sıcağı sıcağına. Ben ufaktan tefekten modifiye yaptım kendime göre. Böyle ufak tefek. Çok bir şey yapmadım zaten. Kornası da duyulmuyor. Tırın e, içine ben birazcık yorum yapacağım arkadaşlar. E, şimdi gözüme çarpan bazı çarpıklıklar var. Maalesef ki. E, ne olduğunu şimdi söyleyeceğim. Şunu birazcık geri çekmem lazım. Şöyle az bir geri çekersem, bir tık da şöyle oturursam daha güzel olacaktır. Şimdi arkadaşlar buraya ben telefon koydum. Ee, buraya bir tane iç navigasyon koydum. Türk bayrağımız, Azerbaycan bayrağımız. Bunları yerleştirdim. Ee, iç ortam ışığını tam böyle isteğime göre bakın, e, döşemeleri bu arada bej rengi yaptım, böyle tatlı bir renk iç döşemeler. Böyle ışığı yaktığımda da böyle güzel bir renk olmuş oluyor. Yalnız benim e, tırın içim, içinde hoşuma gitmeyen bir şey var. O da navigasyon. Yani bu güncellemede bunun düzelmesi lazım. Benim bildiğim R dört yüz yirmi tırların içinde böyle bir ekran yok ya da sonradan tamam eklenebilir ama oyun içerisinde biz genelde böyle gidiyoruz. Yani böyle sürüyoruz. Ben biraz daha yakın sürüyorum normal şartlarda. Yani bunu e, keşke şu teybin altına yapsalarmış da buradaki düğmeleri de şuralara falan serpiştirselermiş. Bence daha mantıklı olurmuş yani. En azından kalorifer düğmelerini şöyle yan yana şuraya koyabilirlermiş. Diğer düğmeleri de şöyle alt kısımlara dizip imdat kolunun hemen altına, yani şuradaki düğmeleri, demek istediğimi zannediyorum anladınız. Bunları derli toplu şu imdat kolunun altına dizip e, bu navigasyonu da ahanda buraya, tam şuraya yapıştırabilirlermiş teybin alt kısmına. Bence çok güzel olurmuş. Ya bunu niye yapmamışlar? Gerçekten enteresan. Ekstra e, navigasyon takmama gerek kalmaz, en azından görüntüyü güzel bir şekilde yansıtırdı diye düşünüyorum. Tabii benim kendi şahsi fikrim bu. Seven olur, sevmeyen olur. Herkesin görüşüne saygımız var abi. Yapacak bir şey yok.
Aa, bir saniye. Heh, şimdi oldu. Benim dedim sağ sol çalışmadı bir an. Niye böyle oldu? Dur bakayım. Ha, ses geliyor değil mi size de? Bakayım. Geliyor. Scania'nın e, genelde biliyorsunuz ben Scania'cıyımdır. Yorumlarımı yolda yapacağım birazdan kullanırken. Şöyle yükümüzü bir takalım abi. Güzelce. Bu arada cırcır böcekleri ötüyor. Cır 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 cır. Güzel. on numara.
Rota oluşturuldu.
Rota oluşturuldu. Evet, yolumuza çıkıyoruz Scania'mızla. Bakalım. Bu arada geçenlerde, geçen videolarda yeni nesil Scania'yı göremediğimi söylemiştim. Evet, yeni nesil Scania'lar maalesef oyunda yok arkadaşlar şu anda. Umarım ki eklenecektir. Yani eklenmesi gerekiyor.
Sola dönün.
Eklenmezse olmaz. Zannediyorum gelecek güncellemelerde bunu kesinlikle göz önünde bulunduracaklardır. Çok büyük bir eksiklik. Özellikle S yedi yüz otuzun e, falan olmaması bence çok büyük bir eksiklik. Şurada kırmızı ışıkta duralım.
Sola dönün.
Cezamızı yemeyelim abi. Sinyalimizi de verelim. Dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi sinyal sesleri herhalde, zannediyorum yanlış duymadıysam hepsi aynı. Tıra göre sinyal sesi yapabilirler. Yani bence olabilir. Şöyle bakıyorum. Aynası güzel. Scania'nın aynası iyi. Hoşuma gitti. En azından F-Max'in aynasına bakarak çok çok iyi. Çok çok güzel. F-Max'in aynası yani bildiğiniz yok ya. Bildiğiniz yok. F-Max'te nasıl oturacağımı şaşırdım. Yakına koyuyorum kendimi olmuyor. Uzağa koyuyorum kendimi olmuyor.
Sağdan çıkın.
Ama F-Max çok güzel tır. Gerçekten bayağı hoşuma gitti. Mercedes çok bağırıyor. Gidişi güzel. İç dizaynı mükemmel. Ama ve lakin çok bağırıyor abi. Onun sesini bir törpülemeleri lazım kesinlikle. Onu söylemeden de geçemeyeceğim. Navigasyona dikkat ediyorsanız şöyle e, bir saniye.
Düz devam edin.
Bunun yakınlaşması vardı da hangisi unut, hangisi hangi tuşa atamıştım unuttum.
Navigasyon böyle, e, artık şey yapıyor. Dans ediyor çoğu yerlerde. Bunların bir güncellemeyle düzelmesi gerekiyor. Şu yol kesintileri, yol köprü bağlantıları, e, açıklığı çok büyük. Onlar da mesela çok parıltı yapıyor. Ben şu an, e, fantastik ayarlarda oynuyorum oyunu. Ama ve lakin, e, nasıl söyleyeyim, biraz böyle düşük ayarlarda oynuyormuş gibi hissettiriyor bana. Yani fantastik ayarlarda oysa ki oyunun böyle görünmemesi gerekiyor kesinlikle. Şuradan devam edelim. Şu sağa dönecek zannediyorum. Heh. Bu gibi şeylerin, ufak tefek şeylerin düzelmesi lazım. Ben, e, öncelikle oyunla ilgili bir yorumlarımı yapayım. Gözüme çarpan, sıkıntı yaşadığım şeyleri. <clears throat> Çünkü gezdikçe gözüme yeni şeyler çarpıyor. Gezdikçe gözüme yeni şeyler çarpıyor. Ee, araçların trafikte birdenbire yok olması, ayrıca araçların, e, trafikte çok az sayıda olması. Mesela izleyin. Araçlar çok az sayıda trafikte var. Biraz daha fazlalaştırılması lazım. En azından bir ayar getirilmesi lazım diye düşünüyorum yani. Bakın şu köprü bağlantılarını yine görmüşsünüzdür muhtemelen. Bunlar olabilir. Yani. E, gece gündüz döngülü direkt, işte örnek veriyorum, uzun yola çıktığında bir anda yağmur yağıp bir anda, e, ne bileyim hava kötüleyip bir anda güneş açabilir. Bu özellik gelebilir. Yani istediğimiz havayı seçiyoruz ama, e, böyle döngülü olan, sabah bir başladın işte öğlen hava puslanacak, yağmur olacak, ne bileyim soğuk olacak, fırtına esecek yerine göre, akşam olacak böyle iş teslim edene kadar. Değişkenlik gösteren hava güzel olabilir. Hadi dayı hadi ya. Hadi bas. Yani bunlar güncellemeyle düzelecek şeyler. Olabilir. Düzelir. Bak ya. Abicim. Şimdi de tırla ilgili yorumlarımı yapayım arkadaşlar. Tırın, e, gidişi çok kötü. Yani F-Max, F-Max'e ve Mercedes'e bakaraktan çok yavaş kalıyor. Tabi, e, bu şeyiyle de ilgili, beygiriyle de ilgili bir problem.
Sonuç olarak dört yüz yirmi beygir bu tır. Yani zor zoruna görüyor yüz onu, yüz yirmiyi. Oysa ki Mercedes'in, e, falan böyle gazına dokununca hemen görüyor yüz yirmiyi. Sürüşü güzel. Sürüşü hoşuma gitti. En azından sürüşü rahat. İçi güzel. Direksiyonu bayağı hoşuma gitti. Direksiyonu biraz S yedi yüz otuzun direksiyonunu andırdı bana. Ee, böyle altı kesik olsaymış aslında tam S yedi yüz otuz dermişiz aslında. S yedi yüz otuzun direksiyonu dermişiz. Güzel olmuş. Yani iç dizaynı güzel. Şu navigasyon, e, haricinde, navigasyonun durduğu yer haricinde iç dizaynı güzel. Fena değil. Dış tasarımı yapabildiğimiz şeyler gayet güzel. Ben bu arada lastiktir, üst zımbırtılardır falandır filandır bunları kullanmıyorum. Yani çok gerek görmüyorum. Benim kullandığım şeyler ufak tefek şeyler. Sadece hoşuma giderse bir dış led takıyorum, bir dış ışık çak-, takıyorum. Yani o tür şeylere para harcayacağım ama, e, tıra harcıyorum. Yani cayır cayır tır alırım daha iyi. Ya ben şunu bir sollayabilir miyim acaba ya? Çok büyük bir hata yaparım aslında. Neyse ya. Allah belanı. Abi niye ettin sen ya? Frene mi bastı bu gerizekalı ya? Bak arkadan gelen de bana çömdürdü ya. Lan oğlum. Arka taraftan gelen durmuyor. Zorluyor paso. Abi nasıl, ne ara durdu da frene bastı bu salak ya. Hiç fark etmedim ha. Tam sollamaya niyetleniyordum anasını satayım ya. Bu virajlar bayağı sıkıntı ya. Bu virajları hiç sevmiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü kontrol sağlaması çok zor. Aşırı zor. Ee, neden diye soracak olursanız şu direksiyon takipli kamera beni çok yanıltıyor. Ben sevmiyorum çünkü. Ee, direksiyon döndürdükçe bir tuhaf oluyorum. Sanki komple geriye dönmüş gibi oluyorum ben. Ve buralarda kontrolü sağlamak gerçekten çok zor. Bu yani bilmiyorum ya, bu kontrolün bir şekilde düzelmesi lazım. Azıcık çeviriyorsun bir sürü dönüyor. Yani dönmesi gereken yerde hiç dönmüyor tır. Tam dönmesi gereken yerde öyle bir dönüyor ki akıllara zarar. Yani bunun, bunun bir ayar gelmesi lazım buna ya. Bir şey yapmalar lazım. Bakın görüyor musunuz? Dönmüyor mesela. Dönmüyor abi. Buralarda çok kaza yapıyorum ben o yüzden. Hızı sabitleyip gidiyorum. Yani hızı sabitleyip gidince de tam randımanlı gitmiyor. Değişik bir şeyler. Bakalım.
Ama genel olarak yani Scania orta seviye. Yüksek seviye bir tır değil kesinlikle. Orta seviye bir tır olmuş yani. Orta segment kullanılabilir. Bir F-Max değil ya. F-Max çok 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 güzel olmuş. Ee, yeni nesil bak yine durdu. Yine fren bastı, gördünüz mü? O az önce benim önümde de öyle yaptı. Şu su, su fışkırtma olayı gelse aynalar batıyor ama <clears throat> aynalar kirleniyor ama kuru kuruya siliyoruz. Abi nefret ediyorum şu yoldan ya. Vallahi nefret ediyorum ya. Gördünüz mü? Çok anında duruyorlar ya. Anında. Gitmiyorlar. Bunların düzenlenmesi lazım abi. Kontroller sıkıntı olduğu için biz çok büyük sıkıntıya giriyoruz. Yani ben emülatörden oynuyorum oyunu. Telefonda da yüklü ama telefondan şey yapamıyorum, oynayamıyorum. Ben telefondan oynama amacım işçileri işe göndermek. Yani böyle canım sıkıldıkça bir iki oynamaya çalışıyorum ama telefonda gerçekten çok zor ya. Harbiden çok zor telefonda. Allah razı olsun ya. Ben başta trafik yok dedim. Bu, bu kez şey yığıldı yani. Araba yığıldı.
Sağdan çıkın.
Evet. Arkamdakine mi çarptım? Öndeki mi bir an duraksadı? Yine bir şey oldu ama anlamadım. Şunu bir teslim edeyim de. Hayırlısı ile. Gördüğünüz gibi yani bu sorunları zannediyorum siz de yaşıyorsunuzdur. Bir tek ben yaşamıyorumdur. Ya bunların düzelmesi lazım abi. Bunlar sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı. Tamam oyun güzel. on numara. Zaman geçiriyor. Deli gibi oynayası geliyor insanın. Onlar eyvallah. Sarıyor. Yani bayağı sarıyor oyun. Ama abi bunlar düzelsin ya.
Varış noktasına ulaştınız.
Yani trafik şey gibi ya. Yani geri zekalı gibi. Anlatabildim mi? Trafik harbiden çok kötü. Berbat yani trafik. Yapay zeka düzgün değil. Yani doğru düzgün gitmiyorlar. Bir şey yapmıyorlar. Ani ani frenler yapıyorlar. Bizi şaşırtıyorlar falan filan yani.
Şuraya bir tek atalım mı? Biraz zor ama. Şöyle. Dur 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 dur. Hadi be. Tek atar mıyız? Yok. İlla geri geri geleceğiz yani. İlla. Şöyle az bir ileri daha varayım. Tamam. Şimdi geriye takalım. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Allah belanı. İşte emülatörde böyle geri geri giderken ters tuşa, yanlış tuşa basma ihtimalim var. Benim normalde diğer türlü hamle yapmam lazımdı. Tam tersine hamle yaptım. Bir de klavyeden ben alışkın değilim bu oyunu oynamaya. Yani Scania'da böyle olmuş oldu arkadaşlar. Scania. Hala şey yapmadı. Bu ne abi? Kabul etsene. Hele şükür. Scania'da böyle arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Şu reklamlardan da bıktım artık. Orta seviye diyorum ben. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Lütfen yorumlarda duygu ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız efendim. Aha, oyun kapandı ve yeniden açıldı. Son zamanlarda böyle bir şey oluyor. Neyden dolayı bilmiyorum. Oyun kendiliğinden kapanıyor. Tekrar açılıyor. Neyse arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerinizi bekliyorum. Yani tırla ilgili özellikle nasıl sizce? Güzel midir? Kötü müdür? Nedir ne değildir? Bunları yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu arada emülatörden nasıl oynanır diye bir video çekeceğim. En kısa zamanda yayınlayacağım. Biraz alengerli işleri var. İyi dinlerseniz halledersiniz gibime geliyor. Onun da haberini vermiş olayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.